22. Dinleyelim, okuyalım, anlatalım. İki ad arasında Adonis. Toprak bir temel öge olarak şiirlerinizde önemli bir yer tutuyor. Doğduğunuz toprağın şiirinizdeki etkisi önemli mi?
1930 yılında Suriye'de, Lazkiye yakınlarında çok yoksul, ücra bir köyde dünyaya geldim. Köyün adı Kasabin. Yoksul ama Akdeniz'e 7 kilometre uzaklıkta olduğu için ışık bakımından oldukça zengin bir yer. Kasabinli küçük bir köylü olarak köylü özümü korudum. Diğer yandan toprak benim için doğduğum yere indirgenmiş değildir. Toprağa ben hemen hemen metafizik bir boyut veriyorum. Toprak, insanlığın hem en yüce krallığı hem de onun mekanıdır.
Ali Ahmet Said Eşber adlı bir köylü genci kendine Adonis adını neden seçti?
Adonis adını almama yol açan rastlantı bir bakıma açıklamaların ötesindedir. 1947 yılıydı. Şiirler, denemeler yazıp aile adımla imzalayarak gazetelere gönderiyordum. Bunlar ne yayınlanıyor ne de yanıt alabiliyordum. Bir gün bir dergide Adonis ve onu öldüren yaban domuzu efsanesini okuyunca aşkı simgeleyen ve yabanıl bir gücün yok ettiği bu kişiyle özdeşleştim. Bir süre önce reddedilmiş bir şiirimi bu ad ile gönderdim. Gazete şiiri hemen yayınladı. Gönderdiğim ikinci şiir de hemen yayınlandı. Ve üçüncü şiir şöyle bir ilanla yayınlandı. Bay Adonis'in gazetemize gelmesi rica olunur. Gazeteye köylü elbiselerimle gittim. Kimse buna inanmak istemedi. Hiç kuşkusuz Adonis adında birini yeni yetme çekingen biri olarak düşünemiyorlardı. Bana şans getiren bu ad o zamandan bu yana gerçek adım oldu. Bugün annem bile Adonis der bana.
Bu rastlantısal ve kışkırtıcı ad seçiminin ötesinde şairin özgürlüğünün, egemenliğinin ve doğrulanmasının etkisi söz konusu değil mi?
Son derece Müslüman bir ad olan Ali'yi, İslam'la hiçbir ilişkisi olmayan bir adla, Adonis'le değiştirerek evrenselliği göze alarak üstleniyorum onu. Yazdıklarımı bu adla imzalayarak donmuş bir gelenekten çıkıp çok geniş bir özgürlüğe ulaşıyordum. Bu şekilde Arap geleneğini de evrensel kültür ortamına aktarabilirdim. Bu basit ad değişimiyle şairin Arap toprağı üzerinde statüsünü değiştiriyordum.
Adınızı değiştirdikten sonra uyruğunuzu da değiştirdiniz. Lübnan uyruğunu neden seçtiniz?
Evrensellik özleminin en iyi gerçekleşebileceği, yaşayabileceği yerin bugün bile Lübnan olduğunu düşünüyorum. Etnik, kültürel ve dinsel farklılıklar için Lübnan'da bir yer olduğuna ve her zaman olacağına inanıyorum. Bu nedenle evrensel bir yerdir Lübnan.
En şiddetli bombardıman altında bile kentte kaldınız. Bu cehennemde kurtarmak istediğiniz neydi?
Bu toprakla, bu tensel ilişkiyi korumak isteyenlerle uyum içindeyim. Ölümü kabul etmeye hazırdım. Çünkü böylesi durumlarda hayatta ne pahasına olursa olsun ayrıcalık tanımanın olanağı yoktur. Ayrıca başkalarının yaşadığı acıdan kaçmak istemedim.
Sesinizde birçok yankı buluşuyor ve birbirine karışıyor. Sizin şiiriniz kadar yalın, sizin şiiriniz kadar katkısız bir şiir tanımıyorum ben. Ama bununla birlikte şiiriniz çok sesli. Şiirinizin birçok şiirin mirası olduğu söylenebilir.
Evet, özellikle İslam öncesi Sümer, Finike, Babil ve aynı zamanda bunlarla ilişkisi olan kültürlerin mirasları söz konusu. En başta da Grek mirası var. Akdeniz mirasına sahip çıkıyorum ve tüm Akdeniz mirasının ve böylece evrensel kültürün tamamlayıcı üyesi oluyorum. Özgünlüğümü dilimde ve öznelliğimde görüyorum. Ama bunlar sayesinde evrensele açılmak istiyorum.